Beşiktaş e, Rıza Hoca'nın futbol aklını kabullenebilecek mi? Bu uyum sağlanabilecek mi bilmiyorum. Yani şimdi önümüzdeki hafta bir derbi karşılaşması var. Rıza Hoca için e, yani bu ülkedeki en önemli olay Fenerbahçe maçları biliyorsunuz. Açıklaması da oldu. Yani bizim için önüm, önümüzdeki hafta Fenerbahçe dönüm karşılaşması olacak diye. Yani Rıza Hoca e, Fenerbahçe'ye karşı gerçekten e, iyi konsantre oluyor. Takımlarını iyi hazırlıyor ve kazanıyor da e, bunu. Yani daha önceki Beşiktaş serüveninde de e, bunu e, izledik. Yani sonrası yok. Yani bunun e, Beşiktaşlar da biliyorlar. Şu an için tabii ki aynı cümleleri bir Beşiktaşlı'dan duymak e, mümkün olmayabilir. Ama yani Rıza Hoca e, benim az önce ifade etmeye çalıştığım işte o teknik direktör e, vurgusunu, kurgusunu, e, hakkını verebilmiş bir e, hoca değil.